Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda dünyanın ilk katlanabilir bilgisayarı olan Lenovo thinkpad X1 Fold modelini inceleyeceğim. Katladığımız zaman dışarıdan basit bir defter gibi görünse de bu cihaz aslında dünyanın ilk katlanabilir bilgisayarı unvanını taşıyor. Yenilikçi tasarımıyla laptop dünyasına yeni bir soluk getiren X1 Fold modeli şu anda türünün tek örneği olduğu için pahalı bir model. Şu anlık profesyonellere ve biraz daha bu işin meraklarına hitap ediyor diyebilirim. Zaten 42.499 liralık fiyatı da bunun bir göstergesi. İlerleyen zamanlarda Lenovo tarafından daha farklı ve uygun fiyatlı katlanabilir laptop modellerini de görüyor olacağız. Yani bunu bir konsept tasarımı olarak düşünebilirsiniz. Ben de bu videoda türünün tek örneği olan X1 Fold modeliyle geçirdiğim bir hafta sonunda elde ettiğim deneyimlerden ve cihazın özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi incelememize cihazın tasarımından başlayabiliriz ki zaten X1 Fold'un aslında olayı cihazın tasarımı. Katlanabilir yapısıyla birlikte birçok farklı kullanım imkanı sağlıyor. Yani farklı kullanım senaryolarında bu cihazı rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Cihazda 13 inç büyüklüğünde 2K çözünürlükte OLED bir ekran var. Laptoplarda OLED ekranları nadir görüyoruz ve bu cihaz aslında hani sadece katlanabilir yapısıyla değil, bunun yanında OLED ekranıyla birlikte harika bir görüntü kalitesi sunabiliyor. Bu yüksek çözünürlükte OLED ekranıyla birlikte günlük işlerinizi rahatlıkla halledebiliyorsunuz ve bu ekran dokunmatik bir ekran. Kutu içerisinden de zaten cihazın yanında kullanabilmeniz için bir kalem geliyor. Bunun yanında cihazın klavyesi de yine kutu içeriğinde bulunuyor. Ama siz isterseniz klavyeyi kullanmadan cihazı elinize alıp bir tablet gibi rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Dokunmatik olmasının en büyük avantajlarından bir tanesi zaten bu. Bunun yanında kalemiyle birlikte de çizim veya not alma gibi bütün işlemlerinizi kolaylıkla laptop üzerinden halledebiliyorsunuz. Katlayarak masaya koyduğunuz zaman klavyesiz çok rahat ve zevkli bir kullanımı var. Ben kullanırken bu ekrandan çok keyif aldım. Ve bunun yanında bu şekilde kullandığınızda iki farklı ekran gibi oluyor. Yani aynı anda birden fazla iş yapıyorsanız kullanımınızı gerçekten fazlasıyla kolaylaştırıyor. Ayrıca 2K çözünürlüklü bu OLED ekranda dizi veya film izlemek de gerçekten çok keyifli. Şimdi sizlere biraz bu cihazın kullanım senaryolarını anlatmak istiyorum. Nasıl farklı türlerde bu cihazı kullanabilirsiniz, hızlıca onlara bakalım. İlk olarak klavyesinden bağımsız olarak bu cihazı elinize alıp böyle bir tablet gibi kullanmanız mümkün. Bu şekilde tam açık haliyle kullandığınız zaman da 13.3 inçlik ekranı ile birlikte normal bir tabletten daha büyük boyuta sahip olduğu için kolaylıkla bu cihazda istediğiniz her türlü işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. İsterseniz yatay, isterseniz de dik konumda kullanmanız mümkün. Bunun yanında da bu cihazı bu şekilde katlayıp aslında normal bir laptop gibi kullanmanız da mümkün. Üst tarafta 7.5 inçlik bir ekran olmuş oluyor ve isterseniz burada sanal klavyeyle birlikte kullanabilirsiniz. İsterseniz de kutunun içerisinde gelen bu klavyeyi buraya kolaylıkla takıp normal bir notebook gibi de kullanabilirsiniz. Ve işiniz bittiği zaman da cihazı katlayıp kolayca yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Benim en hoşuma giden detaylardan bir tanesi de cihazın taşıma kolaylığı. Bu şekilde taşımak istediğinizde 1 kilogramlık bir ağırlığı var. Yani çok hafif bir cihaz ve istediğiniz yere kolaylıkla götürebiliyorsunuz. Katladığınız zaman normal bir laptopa göre gerçekten çok küçük bir boyuta gelebiliyor ve bu sayede hani bir defter gibi yanınızda, çantanızda kolaylıkla taşımanız mümkün. Bunun yanında Cihazın arkasında deri bir kapak kullanılmış ve siz cihazı açtığınızda masada kolaylıkla durabilmesi için buradan arkadan stand olarak burayı açıp kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Yani bu şekilde bir tablet gibi kullanabilmek için ekstra bir stand satın almanıza gerek kalmıyor. Bunun yanında da isterseniz hani dokunmatik olarak kullanabiliyorsunuz, isterseniz de bu şekilde kablosuz klavyesini önünüze koyup rahatlıkla cihazı kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde tam ekranda kullandığınız zaman 4'e 3'lük bir formatı var ve 13.3 inçlik ekran boyutuyla birlikte aslında bir laptopla yapabileceğiniz bütün işlemleri bu cihazlara rahatlıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Son olarak bu X1 Fold modelinin teknik özelliklerine değinmek istiyorum. Cihazın içerisinde Intel Core i5 işlemcisini görüyoruz. Bu cihazı aslında kendi fiyat segmentindeki diğer laptop modelleriyle karşılaştırmak saçma olur. Çünkü bu cihazın aslında kullanım amacı diğer laptoplardan daha farklı. Yani bu bir oyun bilgisayarı veya çok yüksek performanslı bir cihaz değil ki zaten hani fiyatı yüksek diye bir performans canavarı beklemek yanlış olur. Bu cihazın aslında olayı katlanabilir yapısıyla birlikte günlük işlerinizi rahatlıkla halledebilmeniz, farklı senaryolarda kolaylıkla kullanabilmeniz ve hani normal ofis işleri için ideal veya günlük kullanımınızda her türlü işinizi rahatlıkla halledebileceğiniz bir cihaz. Yani bu cihaz türünün tek örneği olduğu için aslında diğer laptoplarla karşılaştırmak yanlış olur. Sonrasında farklı katlanabilir laptop modellerini yine Lenovo tarafından veya farklı markalardan görürsek o modeller arasında karşılaştırmalar yapabiliriz. Ve cihazda 8 GB bir RAM bulunuyor ve bu RAM ile birlikte ofis işleri için ideal ve aynı anda birçok işlemi rahatlıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Ayrıca sadece performans tarafında değil, işletim sistemiyle de fazlasıyla uyumlu çalışabiliyor. Bu bir laptop olmasına rağmen bir tablet gibi kullandığınızda da otomatik döndürme, klavye algılama gibi durumlarda hızlı tepki verebiliyor ve fazlasıyla uyumlu çalışıyor. Cihazdaki girişlere baktığımızda üzerinde iki adet Type-C girişi görüyoruz. İnce yapısı sebebiyle üzerinde klasik tip bir USB-A girişi yok. Son zamanlarda zaten Type-C girişi çok yaygınlaştı ve cihazı hem Type-C üzerinden şarj edebiliyor hem de kullanmak istediğiniz diğer aparatları da yine diğer Type-C girişi üzerinden cihaza kolaylıkla bağlayabiliyorsunuz. Ve Lenovo ThinkPad X1 Fold'u kutusunun içerisinden çıkan şarj adaptörüyle birlikte Type-C üzerinden 65 Watt gücünde şarj edebiliyorsunuz. Cihazın üzerinde 5 megapiksellik HD görüntü sunabilen bir webcam yer alıyor ve bunun yanında 4 tane mikrofonu bulunuyor. Bu sayede de video konferans gibi işlerde de güzel bir deneyim sunabiliyor. Batarya tarafına baktığımızda ise burada markanın açıkladığı değere göre 8,5 saatlik bir kullanım sunabiliyor. Bu tabii ki sizin kullanımınıza göre fazlasıyla değişkenlik gösterebilir. Ben kendi deneyimlerimden bahsedecek olursam laptopu en yüksek parlaklıkta kullandığım zaman yaklaşık 6-6,5 saatlik kullanım sürelerine ulaşabildim. X1 Fold modelinin pil performansı da bu şekilde. Yani şimdilik bu X1 Fold modelini kendi içerisinde değerlendirecek olursak yenilikçi tasarımı ile birlikte kullanışlı bir ürün olmuş. Benim bu cihazla alakalı bu videoda bahsedebileceklerim bunlar. X1 Fold modeliyle alakalı sorularınız varsa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Ve bu arada aranızda cihazı satın almayı düşünenler varsa da satın alma bağlantılarını videonun açıklama ve yorumlar kısmında ekleyeceğim. Oradan cihazın özelliklerine ve güncel fiyatına göz atabilirsiniz. Bu videomuzun da artık böyle sonuna gelebiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.